Benim hayat boyunca aldığım en değerli hediye zannediyorum beni okulda öğrencilerimi karşılama anı oldu. Bu yıl yirmi yedinci yirmi dört Kasım'ı, yirmi yedinci Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Aralarında olmaktan son derece mutluyum. Bu en büyük hediye bana verdikleri için de bütün öğrencilerime, öğretmen arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Öğrencilerime verimli olduğunu, olduğumu düşündüğüm zamanın sonuna kadar bu mesleği yapmak istiyorum. Ya da daha açık bir ifadeyle öğrencilerimin beni tahtada görmekten mutlu olduğu bir ders ortamını kaybettiysem artık emeklilik zamanım gelmiştir diye düşünüyorum. yirmi yedi yıllık bir öğretmenlik yaşantım var. Bundan yaklaşık on beş ay önce bir hastalık tanısı konuldu. Midemde bir rahatsızlık vardı. Buradaki sağlık kuruluşlarından ziyade Edirne, Denizli'deki Pamukkale Üniversitesi'nde tedavi olmak amacıyla okuluma ve mesleğime ara vermek zorunda kaldım. Eylül ayından Nisan ayına kadar yaklaşık yedi buçuk aylık bir süre boyunca Denizli'de tedavi oldum. Oldukça zorlu bir süreçti. İlaçlı tedavi sürecim oldu. Ameliyat oldum. Daha sonra da ışın tedavisi gördüm. E, bu arada e, bünye olarak önemli bir değişikliğe uğradım. Biraz kilo kaybım oldu. E, özellikle e, bu hastalığı yaşayan e, insanlar için moralin ne kadar çok e, önemli olduğunu e, o zaman anladım.